Merhaba, bak, öğren. Değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hazal Kaya, Ali Atay'dan boşandıktan hemen sonra Çağatay Ulusoy'a sarıldı. Tüm ayrıntıları haber akışımda bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve haber akışıma gitmeden önce beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Bir zamanlar seyirciyi koltuklarına kilitleyen Hazal Kaya ve Çağatay Ulusoy, Feriha Dedim adlı televizyon dizisinde rol aldı ve Türkiye'nin en çok konuşulan genç oyuncuları. Yıllar önce yeniden gündeme bomba gibi düşmüşlerdi. Bu sefer bir projeden değil, dokunaklı bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Hazal Kaya ve Ali Atay iki bin on dokuz yılında sade bir düğünle evlendi. Çiftin evliliği dergi dünyasında örnek çift olarak anılıyor, ailesi, oğulları Fikret ile poz veriyor. Ali ise sosyal medyada sıkça trend olan bir paylaşım haline geldi. Fakat geçtiğimiz günlerde gelen beklenmedik boşanma haberi hem hayranlarını hem de yakın çevresini şaşırttı. Boşanma süreci sessiz sedasız devam etti. Ayrılan çift. Karşılıklı anlaşarak ayrılan ikili, sosyal medyadan yaptıkları kısa açıklamayla ayrıldıklarına dair açıklama yaptı. Sonrasında, sevgi ve karşılıklı saygı için ayrıldık ifadesi. Hazal Kaya'nın psikolojik olarak zor bir dönemden geçtiği öne sürüldü. Boşanmanın hemen ardından bomba etkisi yaratan bir olay yaşandı. Hazal Kaya'ya ilk destek, birlikte rol aldığı uzun zamandır arkadaşı olan Çağatay Ulusoy'dan geldi. Yıllar önce kamera bu yakınlık magazin gazetecilerinin dikkatini çekti. Sadece dostluk mu, yoksa kalpler mi birleşiyor, diye soranlara soruları o sordu. Çift, geçen hafta sonu Emirgan'daki ünlü bir mekanda birlikte yemek yerken görüntülendi. Aynı araçla mekandan ayrılan ikilinin yakın ilişkisi kameraları hayrete düşürdü. Özellikle Çağatay Ulusoy'un vedalaşmak için sarılması. Hazal Kaya'nın bu hareketi yeni bir aşkın habercisi olarak yorumlandı. Hazal Kaya daha önce verdiği bir röportajda, Çağatay ile aramdaki ilişki çok kötü demişti. Çok özeldir. Herkes onun sadece yardımcı oyuncu olduğunu düşünüyor ama aslında bir çok derin dostluk. Daha önce ayrılıklarını açıklayan ikilinin yeniden bir araya gelmesi Biz sadece yardımcı oyuncularız şeklindeki ifadeler, eski yaraların yeniden açıldığı endişesini doğurdu. Çağatay Ulusoy'un yakın çevresinden alınan bilgiye göre, oyuncu, boşanma davası süresince Hazal Kaya ile sürekli iletişim halindeydi. Kaya'nın yaşadığı duygusal krizde yanında olan tek kişi ise Çağatay Ulusoy oldu. Sosyal ağlar bölündü. Çiftin mahrem görüntülerinin yayınlanması. Bazı kullanıcılar, Hazal Kaya yeni boşandı yorumunda bulunurken, Çağatay'ın peşine düşmesi etik değil diyenlere, bazıları da şu ifadelerle destek verdi. Gerçek dostluk, kötü gününde yanında olan kişidir. Özellikle Twitter'da Hazal Çağatay hashtag'i kısa sürede gündemdeki bir konu haline geldi. İkiliye destek mesajları yağdı. Eski dizilerinden fotoğraflarla birlikte taraftarlar umut dolu yorumlarda bulundu. Zamanında olmadı ama artık her şey yoluna.